Her şeyin başı önce duadır. Duamızı Allah kabul ederse maddi sebepleri kendisi lütfeder. Afganların Ruslarla harbinde çok enteresan şeyler başlarına gelmiş. Bunlardan bazılarını kitap halinde yazmışlar, kitap halinde çıkarmışlar. Geçmişte çıkan Milli Gazete'de bunlardan birkaçını yazmıştı. Oradan ben de okumuştum. Birisi şöyle. Bir kayalık yerde düşmanla savaşıyorlar. Savaşırken cephaneleri bitiyor. Savaşmak için hiçbir şeyleri kalmıyor. Etrafı düşman sarmış. Öyle ki ya teslim olacaklar yahut da orada şehit olarak kalacaklar. Başka çıkış kapısı yok. Toplanıyorlar oradaki bir avuç mücahit, ne yapalım diye konuşuyorlar. Bir tanesi diyor ki, Allah'a dua edelim diyor. Allah'ımıza dua edelim. Onun üzerine hep beraber o imkansızlık içinde, çaresizlik içinde Allah'tan başka sığınacakları, Allah'tan başka çareleri kalmamış o bir avuç mücahit, ellerini kaldırıyorlar, Allah'ımıza dua ediyorlar. İyi dinle mübarek, iyi dinle. Gelmişim buraya değerlendirelim. Sağa sola bakıp da ne kazanıyorsun ki? Allah'a dua ediyorlar, feryat ediyorlar. O sırada gökte bir bulut hasıl oluyor. Bulut düşman üzerine iniyor, iniyor, iniyor ve tekrar kalkıp gidiyor bulut. Orada hiçbir düşman kalmıyor.
O bulutta Allah nasıl bir kuvvet vermiş ki o bulut orada sarılı olan mücahitlerin etrafındaki düşmanı kaptığı gibi helak ediyor orada. Başka bir yerde de gene böyle düşmanla savaşırlarken gene kurşunları kalmıyor, cephaneleri kalmıyor, hiçbir şeyleri kalmıyor ve düşman sarmış etraflarını, aç kalmaya başlamışlar. Aynı zamanda yiyecekleri de kalmamış. Yine çareyi duada buluyorlar. Yine o imkansızlık içinde Allah'ımıza dua ediyorlar. Öyle bir yerde ki düşman da kendi birliklerine havadan gönderiyor gönderdiklerini. Paraşütle düşman kendi birliklerine cephane ve yiyecek atıyor paraşütle. Attığı zaman da Allah öyle bir rüzgar gönderiyor ki o rüzgarla beraber bütün paraşütler bizim mücahitlerin içine düşüyor <coughs> ve cephanede, yiyecekte hepsi de onlara düşüyor. <coughs> Düşman da perişan bir vaziyette kaçıp gidiyor. <coughs> Bu iki misali Afganlar o Rus harbinde yaşamışlar da başka şeyler de yaşamışlar. Bizim aklımızda bunlar kaldı. Biz de size naklettik şimdi. Nakletmemizin sebebi <coughs> her şeyin başında duadır. Eğer duamızı Allah kabul ederse bütün sebeplerini halk eder. <coughs> Hem dua, hem çalışmak, hem gayret. Hepsi beraber olacak. Her şeyin başı